Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir video paylaşmadım. Kübra ve ben biliyorsunuz. Umarım bizi güzel <laughs> şekilde takip ediyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Ayşe Betül'ün odasını tanıtacağım. Öncelikle umarım iyisinizdir. Bu karantina sürecinde ne yapsam diye düşünürken artık kendimi YouTube'a, Instagram'a adamaya karar verdim. Ve öncelikle Ayşe Betül'ün odasını sizlere tanıtmak istedim. Şöyle ki belki siz de genç odası alacaksınızdır. Belki benim gibi uzun bir aradan sonra genç odası yapacaksınızdır ve uzun bir arayış içindesinizdir diye düşünerekten bu videoyu sizler için çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben bu odayı Genç Bebe'den aldım. Sakarya'da böyle bebek odası olarak veya genç odası olarak Genç Bebe en iyiler arasında. Ve odamızın adı Pierre Cardin. Daha önce de boş olarak ilk geldiğinde videoyu böyle kısa ve hızlı bir şekilde çekmiştim. Şimdi yerleştirdim. Tabii çocuk odası malum. Siz ne kadar yerleştirirsiniz yerleştirin. Siz yerleştirip çıkıyorsunuz. Çocuğunuz arkanızdan bir giriyor. Bütün düzeniniz alt üst oluyor. O yüzden çok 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 özenmiyorum. O nasıl mutluysa o şekilde odamızı düzenliyoruz. Arkadaşlar şimdi öncelikle dolaptan başlayalım. Ben bu dolabı ilk aldığımda o kapaklarım sarardı. Sanıyorum şu çıta olan yerlerden böyle silikonlar attı. Yani böyle silikon aktı sarı sarı. Sonra aradık, geldiler ve hemen yaptılar. Yani sağ olsunlar arkasında çok güzel bir şekilde durdular. Ve şu içindeki şey de askı da düşmüştü. Onun için de bir süre yani biraz ulaşamadım ama yine de arkasında durdular. Böyle bu üste takıldı normalde. Şurada böyle sensörlü bir, hatta şu altta duruyor. Sensörlü bir askısı var. Ama ben onu bebek sanki daha böyle bebek kıyafetlerini tutacak gibi incecik böyle çok zarif bir askıydı. Ben o yüzden onu nazikti, böyle düşecek gibiydi. Ama benim kızım artık büyüdüğü için ben böyle normal eski klasik askılardan yaptırdım. Evet arkadaşlar, benim bir tane çocuğum var ama ben 4 kapaklı bir dolap tercih ettim. Çünkü şu anda benim yorganlarımı koyacak bazamın altından başka bir yerim yok. O yüzden burayı ve nevresimlerim de, çünkü kendi gardırobuma da sığmıyor. Çok raflı bir gardırobum olmadığı için burayı böyle yorganlık olarak böyle tercih ettim. Burada en altta Ayşe Betül'ün böyle günlük kullandığım yatak örtüsü var. Tabii bunu anneannesi aldığı için bunu çok <laughs> heves etti, değiştirdi. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Burada da şu çekmecemde de böyle yastık kılıfları var.
Arkadaşlar burada da Ayşe Betül'ün elbiseleri falan var işte. Yazlık, kışlık hepsi bir arada. Yani malum bu karantina döneminde, yani bu pandemi döneminde çok dışarı çıkmıyoruz ve çok da kıyafet almıyoruz. Bence şu anda yani dışarıda giyecek <laughs> kıyafet alışverişi artık bilmiyorum bana mı saçma geliyor. Ben yapmıyorum. Yani çok alırsam alt üst pijama, eşofman falan alıyorum. Arkadaşlar bu şekilde burası bize yetiyor. Yani çok da almanın da gereği de yokmuş. Arkadaşlar burada Ayşe Betül'ün peluşları. Şurada pufumuz var. Dededen almıştım. Onun içinde de Ayşe Betül'ün böyle pilli, böyle daha böyle kırılacak oyuncakları var ve oynamıyor. O yüzden orada duruyorlar. Burada da okul çantalarımız var. Burada böyle gelen çocukların önüne dökmelik böyle sepet oyuncaklarımız var. Burada da Ayşe Betül'ün tokaları, parfümleri, takıları, onlar da burada duruyor. Bu şekilde. Büyük dolap olması çok avantaj. Üst üste olmuyor hiçbir şey. Burada da böyle Ayşe Betül'ün günlük kıyafetleri var. Bunlar Ayşe Betül'e gayet de yetiyor. Yazlık, kışlık. Bütün kıyafetler bir arada. Benim kendi dolabımda da öyle. Yazlıklarım, kışlıklarımı artık kaldırmıyorum. Montları bir tek kaldırıyorum. Burada Ayşe Betül'ün böyle çantaları var. Daha böyle minimal yaşama özeniyorum. O yüzden minimal yaşamaya dikkat etmeye başladım. Öyle Instagram'dan falan, YouTube'dan öyle sayfaları takip ediyorum. Ve çok etkilendim. O yüzden onları bu şekilde ben de o şekilde yaşamaya özen göstermeye başladım. Ayşe Betül'ün böyle bir evi var. Bunu teyzesi hediye almıştı. Instagram'dan Nur Ahşap evi falan, o tarz bir şey olması lazım. Oradan bu evi aldı. Ayşe Betül en çok bununla oynuyor. O yüzden bu evi kaldırmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada da bir <laughs> çok hızlı vurdum. Burada bir komodinimiz var. Bu abajurumuz da Seçkin Züccaciye'den. Seçkin Züccaciye de bana göre Adapazarı'nda en iyiler arasında bir züccaciye. Yani pahalı, uygun, iki katlı bir züccaciye. Çok eski. Benim çeyizim, Kübra'nın çeyizi. Yani hepimiz, Büşra'nın, hepimizin çeyizi oradan alınmıştır. Yani o züccaciye bizim için yani çok artık, yani çok her yeri geziyorum, geziyorum mesela çarşıya gittiğimde. Ama Seçkin Züccaciye'ye en son gidiyorum, yine alacağımı oradan alıyorum. Evet arkadaşlar, bu da, bunu nereden almıştık? Ankara'dan bir market var, 3 katlı, meşhur. İşte adını unuttum. Oradan almıştım. Ayşe Betül'le çok faydası oluyor. Yani kesinlikle odaya böyle bir şey asabilirsiniz. Hatta bu benim öteki evde asılıyken ikileri üçleri falan ezberlemişti Ayşe Betül. Sonra biz bunu kaldırdık. Kaldırınca tabii Ayşe Betül ikileri üçleri falan bayağı bir unuttu. Yani gidip gelip böyle göz aşinalığı oluyor. Mesela yatarken böyle yan, hatta tam şurasında duruyordu öteki evde. Orada durunca orada daha iyi görüyordu. Şimdi arkadaşlar gelelim burada komodine. Böyle bir raflı bir komodinimiz var. Benim için odada yer varsa komodin vazgeçilmez bence. Komodin olmalı. Çünkü Suyunu buraya koyuyoruz. Bunları da A101'den almıştım. <laughs> Mutlaka bunlardan da bulunması gerekiyor. Zamanla çünkü bu mobilyalarda böyle renk, böyle su yavaş yavaş her emiyor mu ne oluyor ya da böyle sıcakta bir şey koyulabilir. Böyle leke yapabiliyor. Saatim çok eski bir arkadaşımdan hediye. Burası böyle arkadaşlar. Burada Ayşe Betül'ün böyle takıları, cüzdanları falan. Takı burada sanıyorum tarak, gözlüğü, yani daha böyle önemli eşyaları var. Saatleri falan var. Maskemiz artık <laughs> biliyorsunuz evimizin vazgeçilmezi maskeler. Buraya kitabımızı koyuyoruz. Çünkü Ayşe Betül kitap okumayı çok seviyor. O yüzden mutlaka kitabımız burada oluyor. Böyle arkadaşlar. Şimdi burada bu cibinliğimiz var. Ben cibinlik hiç sevmiyorum. Yani ve ama maalesef <laughs> Ayşe Betül çok seviyor. Onu da kıramıyorum tabii ki. Çünkü diğer evimiz çok küçük olduğu için o yani 2+1'di böyle, yani o tarz bir şeydi. Yani Ayşe Betül'ün yattığı odada da kanepeler vardı. Ayşe Betül kanepede yatıyordu. O yüzden böyle hep hayali pembe cibinlikli bir yatağım olsun. O yüzden ona kıyamıyorum ama cibinliği böyle yanlara getiremiyorum. Çünkü biliyorsunuz deprem bölgesinde yaşıyoruz. Gece ne olur ne olmaz diye korkuyorum. O yüzden cibinliği de bu şekilde arkaya attırıyorum. Hem gönlü oluyor hem de benim içim rahat oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Asıl <laughs> curcunaya. Of, niye nefes nefese kaldım onu bilemiyorum. <laughs> Neden anlatırken kendim, normalde de konuşurken böyleyim. Hani böyle biriyle konuşurken hani nefes alsam sanki konuşacağım şeyi unutacakmışım gibi bir şeydeyim, yani moddayım. Şimdi arkadaşlar burada bizim vazgeçilmez iki kitabımız var. Sevgili kitabım Kur'an, sevgili peygamberim. Kur'an, sevgili kitabım Kur'an'ı ben Ayşe Betül'e küçük, yani her gece okudum. Şimdi sevgili peygamberimi kendi okuyor. Evet, onu her gün okumuyor mesela ama böyle istediği zaman alıyor, okuyor. İnşallah onu da bitireceğiz. Onlar bizim şimdi kütüphanemizin başları olacaktı.
Bir numarası.
Bir numarası. <laughs> Bir numaramız olacaklar ve hep öyle kalacak. Burada ders kitaplarımız var. Burada ıvır zıvır böyle sevdiği böyle kitap, unicorn. Tabii tam bir unicorn aşığı olarak bu şekilde ve burada da sevdiğimiz kalemler. Bunu koleksiyon başlattı. Bu şekilde bu devam ediyor. Böyle arkadaşlar derslerini Ayşe Betül burada yapıyor. Böyle de bir lambamız var. Burada yine bir tane de şeyimiz, yani ders çalışma masamızın altında bir dolabımız var. Bu da çok bizi toparlıyor. Bu üstte ıvır zıvır yapbozlar falan var. Altta tamamen arkaya doğru dolu kitap. Yani aslında bize bir kütüphane lazım. Ancak kütüphaneyi de nereye koyacağız? Ona yer bulamadık. Ancak şuradaki pembe evi kaldırırsak Bunu kaldırırsak oraya bir kitaplık, böyle uzun beyaz bir kitaplık, dar böyle bir kitaplık böyle yani alabilirim. Hatta Mondi'de falan görmüştüm. Mondi'de uygun, Trendyol'da falan da var. Oradan da alabiliriz. Evet, sandalyemizde önce bir döner sandalye alacaktım. Ama döner sandalye çocuklar için böyle. Hatta bu kapaklar böyle kendileri kapanıyor. <laughs> En çok onu beğeniyorum. Ses yapmıyor tak diye. Yani artık şimdikiler hep öyle ama yani bu güzel. Şimdi arkadaşlar bu sandalyeyi de A101'den aldım. 59, 50 yani öyle bir şey. Döner sandalye alacaktım ancak
Ya döner sandalye hayalim benim.
<laughs> çünkü ama döner sandalyede oynuyorlar.
Bütün sınıf döner sandalye.
Oynadıkları için o yüzden almıyorum.
Almıyorum.
Çünkü az daha büyümesi gerekiyor onun için.
Yani oynamıyorum ki ben.
Çünkü bazen dengeyi kaybedip düşebiliyor, oynuyor. Böyle sallanıyorlar falan. <laughs> Neyse arkadaşlar, gelelim tüllerimize. Tüllerim çarşamba pazarından. Şöyle yakına göstereyim. Önce bir dokusunu size göstereyim. Çok ışık vurduğu için anlaşılmıyor ama çok güzel tüllerim. Tüllerimi 10 liraya tanesini aldım. 2 kanat 20 lira. Fiyonklarımı kendim dikmiştim. Hatta <laughs> bunlar benim eski yatak odamdaydı. Sandalye fiyonku falan çok modaydı. O zaman dikmiştim arkadaşlar. Bunları 10'ar liraya aldım. Hatta Çilek odasında sormuştum ben bunları aldıktan sonra gördüm. 150 lira dediler bana tanesine. Arkadaşlar 150 lira, çok şaşırmıştım. Satan ve abi de bana, pazardaki abi de bunlar dedi Karaca'nın tülü demişti. Ama gerçekten katılıyorum. Çok kaliteliler. English Home'dan da aldım mesela. Yine böyle iki parça. Hatta onları buraya düşünüyorum. Hani böyle ikisi, böyle hani ikisini böyle fiyonkla tutturup kravize tarzı işte öyle yani o tarz. Altındaki tülü de 50 liraya çarşambadan aldım. Çok ince bir tül. Hani böyle çok kaliteli değil ama buraya yakıştı bence. Ama böyle bir fazlalık da var gibi. Sanki böyle bir fazla da duruyor gibi ama yine böyle bu şekilde yani. Şimdi gelelim halıya. Halım benim eski evimden arkadaşlar.
Bir numaralı.
Halımı A101'den aldım. Halımdan da memnunum. Yani uzun zamandır falan ama biraz böyle silgi tozları falan. Şimdi çocuk odalarında biliyorsunuz çocuklar ikinci sınıf öğrencisi. Bir de habire sil habire sil. O yüzden biraz leke yani toz kalabiliyor. O yüzden bilmiyorum yani halı. Yani ama iyi, memnunum. 2 sene geçmiştir bence ya da fazla olmuştur, kullanıyorum yani. Evet arkadaşlar, avize. Avize çok ağır bir avize. Onu da şeyden almıştık. Bir tane Tahtakale'den aldık. Bu Kazımpaşa durağının oradan bir avizeciden aldık ama 35 liraya falan aldık ama çok ağır bir avize. Pembe, ışık yandığı için göstermiyor. Pembe bir avize arkadaşlar ama ağır bir avize. O yüzden Trendyol'da bir tane böyle kelebekli beyaz bir avize beğendim. Onu da inşallah buraya istiyorum. Hatta avizeyi beyaz, halıyı da gri ya da Halıyı da belki böyle beyaz peluşlardan olabilir.
Pembe. Pembe olsun.
Ya mesela birazcık böyle pembe beyazdan da çıksak da olur mu diyorum. Ama Ayşe Betül de çok seviyor, bilmiyorum. Çıkmaya da biliriz.
Ya da mor da olabilir. O da mora da lütfen.
Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım kanalımıza abone olursunuz. Pandemi sürecinden <laughs> umarım bir an önce kurtuluruz. Umarım bir an önce sağlığa kavuşuruz. Hepimiz sağlıklı, mutlu, huzurlu bir ülkede yaşamayı Allah herkese nasip etsin. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Videoya abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.